Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Bohçacı.
Ay çok güzel.
Şimdi sana desem ki yarın öbür gün annemlerle yaşayacağız.
Ayça da biraz yardım etti.
Yani hazır çorbadan da yardım aldıysan.
Örf adetlerimize uygun bir şekilde yapılmış. Şunun yaptığına bak, dalga geçiyor.
Kolunda Kumsal adında eski kız arkadaşının adı yazıyormuş Gökhan'ın. Duyduk duyduk ya. Ayça furyasıdır gidiyor.
Bir şeyler hissediyorum ben sanki.
Sana bir daha da söylemeyeceğim. Bu bizim için aramızda çok büyük bir sorun olur.
Eleme potasına Rabia'nın ismini yazmıştın ama.
Evet.
Bunu nasıl açıklayacaksın?
Çiftler olayı çıkmasaydı hala bunlar böyle değildi. Reklamlar. Şu an o kadar sahteler ki.
Benim adayım yokken Aykut diyorum. Senin gibi Gökhan'la beraberken Aykut demedim.
Nazlı'ya uygun gördüğünüz bir damat adayı var mı buradan?
Vallahi ben Şahin'i şey yapıyordum.
Sen hoşlandın ama değil mi Şahin'den?
Ufak tefek, güzel.
Evet, minyon gamzeleri falan çok tatlı değil mi?
Ödül kaç paraydı? 10 bin liraydı değil mi? 5-5 bölüşülüyordu. Doğru mu? Benim yaptığım sürpriz o senin söylediğin rakamdan fazla.